Uzaklardan, tepelerin ardından oynamaya gelir teletabiler birbirinin ardından.
Bir,
Bir, İki.
iki, üç, dört.
<laughs>
Teletubbies.
Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı. Teletabi zamanı.
Tinky Winky, Dipsy,
Tinky Winky.
Dipsy.
Laa-Laa, Po, Teletubbies.
La la.
Teletubbies.
E, merhaba desenize.
Merhaba.
Tinky Winky, Dipsy, Laa-Laa, Po, Teletubbies.
Teletubbies. Sarılın sıkı sıkı. Aa.
E nereye gitti bu teletabiler?
Faydı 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 fay. Faydı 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 faydı. Faydı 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 faydı. Merhaba.
Fayda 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 fayda. Fay- Merhaba. Fayda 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 fay. Fayda fayda fay. Merhaba. Fayda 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 fay. Merhaba. Fayda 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 fay. Fayda fayda. Uh-oh.
<laughs>
Tinky Winky.
Dipsy.
Lala.
Aa, bakın, bakın. <laughs>
Yaşasın.
Merhaba.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. Merhaba. Benim adım Jenny. Gelin ve görün. Annemle tanışın. Benim annem bir doktordur. Eğer hastaysanız o sizi iyileştirir. İşin hala bitmedi mi anne?
Henüz değil canım. Ben işimi bitirinceye kadar oturur musun lütfen?
Benim annem bir doktordur. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız hemen gelip annemi görmeniz gerekiyor. Annem çok iyi bir doktordur. Hasta insanları iyileştirebiliyor. Annem kulağınızın ve ağzınızın içini görmek için bu aleti kullanıyor.
Seni muayene etmemi ister misin?
Evet. <laughs>
Pekala, şimdi kulağına bir bakalım. Başını şöyle tutman gerekiyor. Cihazın ışığını kulağına vereceğim. Bir kırmızılık var mı diye bakacağım. Çünkü kırmızılıklar bize bazı hastalıkları haber verir. Böylece insanlara iyileşmeleri için ilaç verebiliriz. Evet, bu kulak oldukça iyi. Hasta çocuklar geldikleri zaman başka neye bakarız biliyor musun? Bademciklerinin şiş olup olmadığını anlamak için boğazlarına bakarız. Nasıl yaptığımı göstereyim sana. Şimdi dön ve bana bak. Aç ağzını. Aa.
Aa,
Evet, başını yukarı kaldır ki görebileyim. Aa.
aa, aa, aa.
Evet, çok güzel. Oldukça sağlıklı. Evet, çok güzel görünüyor. Yaptığımız bir başka şey de işte bu özel cihazın içine üflemen gerekecek.
Aa, bunu yapabilirim.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel. Şimdi bu aleti üfleyeceksin, tamam mı? Büyük bir üfürük. Tamam, çok iyiydi. Aferin sana canım. Bir tane daha. Bu senin ciğerlerinin çok sağlıklı olduğunu gösteriyor. Göğsünde hiçbir sorun yok çünkü ibreyi sonuna kadar üfleyebildin. Bu oldukça iyi hayatım.
Biliyorum anne, şimdi karnımı muayene edeceksin.
Doğru. Gidip karnını muayene edelim.
Ama bunu yaparken gıdıklanıyorum.
Çık bakalım. Hı. Evet, şimdi uzanıyorsun. Önce göğsünü dinleyeceğim, nefesini dinleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Evet. Evet, şimdi güzelce dinleyelim. Nefes alıp vermeni istiyorum. Evet, yavaş yavaş al ver. Aferin sana. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Annem hastalarının karnını muayene eder. Steteskopla içinizdeki sesleri dinler. Karnınızdan gelen her sesi onunla duyabilir.
Tamam.
<laughs>
Evet. Şimdi elle muayene var. Evet, bir bakalım burada ne varmış? Kahvaltılar kalmış. Yoksa öğle yemeği mi kalmış? Ne kadar küçük bir karnın var.
Çok gıdıklanıyorum. <laughs>
Bence daha fazla geç kalmadan eve gidip çayımızı içelim. Ne dersin? Hı?
Evet.
Aksi halde miden iyice küçülecek. Gidip çayımızı içelim mi hayatım?
<laughs> Evet.
Gel o zaman seni aşağı indireyim.
<laughs> Annemi çok seviyorum. Onu doktorluk yaparken izlemeyi çok seviyorum. Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça
Güle güle.
Aa, hoşça kal, güle güle.
kalın.
<laughs> Aa, bir daha, bir daha, bir daha.
Hayır. Bir daha, bir daha.
Evet.
Bir daha.
<laughs>
Yaşasın.
Yaşasın.
Evet.
Merhaba. Merhaba. Merhaba, benim adım Jenny. Gelin ve görün. Annemle tanışın. Benim annem bir doktordur. Eğer hastaysanız o sizi iyileştirir.
İşin hala bitmedi mi anne?
Henüz değil canım. Ben işimi bitirinceye kadar oturur musun lütfen?
Benim annem bir doktordur. Eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız hemen gelip annemi görmeniz gerekiyor. Annem çok iyi bir doktordur. Hasta insanları iyileştirebiliyor. Annem kulağınızın ve ağzınızın içini görmek için bu aleti kullanıyor.
Seni muayene etmemi ister misin?
Evet. <laughs>
Pekala, şimdi kulağına bir bakalım. Başını şöyle tutman gerekiyor. Cihazın ışığını kulağına vereceğim. Bir kırmızılık var mı diye bakacağım. Çünkü kırmızılıklar bize bazı hastalıkları haber verir. Böylece insanlara iyileşmeleri için ilaç verebiliriz. Evet, bu kulak oldukça iyi. Hasta çocuklar geldikleri zaman başka neye bakarız biliyor musun? Bademciklerinin şiş olup olmadığını anlamak için boğazlarına bakarız. Nasıl yaptığımı göstereyim sana. Şimdi dön ve bana bak. Aç ağzını. Aa.
Aa,
Evet, başını yukarı kaldır ki görebileyim. Aa.
aa, aa, aa.
Evet, çok güzel. Oldukça sağlıklı. Evet, çok güzel görünüyor. Yaptığımız bir başka şey de işte bu özel cihazın içine üflemen gerekecek.
Aa, bunu yapabilirim.
Öyle mi?
Evet.
Çok güzel. Şimdi bu aleti üfleyeceksin, tamam mı? Büyük bir üfürük. Tamam, çok iyiydi. Aferin sana canım. Bir tane daha. Bu senin ciğerlerinin çok sağlıklı olduğunu gösteriyor. Göğsünde hiçbir sorun yok çünkü ibreyi sonuna kadar üfleyebildin. Bu oldukça iyi hayatım.
Biliyorum anne, şimdi karnımı muayene edeceksin.
Doğru. Gidip karnını muayene edelim.
Hı, ama bunu yaparken gıdıklanıyorum.
Çık bakalım. Hı. Evet, şimdi uzanıyorsun. Önce göğsünü dinleyeceğim, nefesini dinleyeceğim, tamam mı?
Tamam.
Evet. Evet, şimdi güzelce dinleyelim. Nefes alıp vermeni istiyorum. Evet, yavaş yavaş al ver. Aferin sana. Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Annem hastalarının karnını muayene eder. Steteskopla içinizdeki sesleri dinler. Karnınızdan gelen her sesi onunla duyabilir.
Tamam.
<laughs>
Evet. Şimdi elle muayene var. Evet, bir bakalım burada ne varmış? Kahvaltılar kalmış. Yoksa öğle yemeği mi kalmış? Ne kadar küçük bir karnın var.
Çok gıdıklanıyorum. <laughs>
Bence daha fazla geç kalmadan eve gidip çayımızı içelim. Ne dersin? Hı?
Evet.
Aksi halde miden iyice küçülecek. Gidip çayımızı içelim mi hayatım?
<laughs> Evet.
Gel o zaman seni aşağı indireyim.
<laughs> Annemi çok seviyorum. Onu doktorluk yaparken izlemeyi çok seviyorum.
Hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın, hoşça kalın.
Teletabi diyarında bir gün tabi püre zamanı gelmişti.
Merhaba. Ay tabii püre, tabii püre.
Po gerçekten çok acıkmıştı.
Ay, çok acıktım. <laughs> Tabii püre, tabii püre, tabii püre. <laughs> Tabii püre. Tabii püre, tabii püre. Oh, oh. Oh, tabii püre, tabii püre. Oh.
Po tabi püreyi çok sevmektedir.
Oh. Oh. Oh, tabii püre, tabii püre. Hey.
Po biraz daha almaya gider.
Tabii püre çok seviyor. Bir daha, bir daha.
Aa, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Oh, ay, ay. Tabii püre. Ay. Oh. Oh. Ah, tabii püre. Tabii püre, tabii püre.
Po tabi püreyi çok ama çok seviyor.
Tabii püreyi çok seviyor. <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Po biraz daha almaya gider.
Tabii püre, tabii püre. Oo, tabii püre, tabii püre.
Po tabi püreyi çok, çok ama çok seviyor.
Tabii püreyi çok seviyor. <laughs> Aa, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Tabii püre, tabii püre. Oh, tabii püre. Oh, tabii püre, tabii püre. Oh. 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 Ay. Oh. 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 Aa, bu ne?
O olamaz. Tabi püre dokundu. Bazen teletabiler tabi püreden çok fazla yedikleri zaman ve eğer çok hızlı yemişlerse bu onlara dokunabiliyor.
Oh, tabii püre bana dokundu.
La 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 la. <laughs> La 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 la. Merhaba.
Oh.
Merhaba Po.
Merhaba Lala. Oh. Oh. Olamaz. Oh.
Ha?
Olamaz.
Olamaz. Ha?
Ah. Oh. Ay, tabii püre bana dokundu.
Aa, olamaz. Demek tabii püre dokundu öyle Ay. Hadi gel benimle. Biraz e, şuraya yatmanı istiyorum. Hadi gel. Ay. Olamaz. Olamaz. Hadi yat şuraya. Hadi. Hmm. Tabii püre, tabii püre, tabii püre, tabii püre, tabii püre, tabii püre olamaz ama olamaz. La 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 la. Tabii püre dokundu, tabii püre dokundu. Olamaz, olamaz, olamaz. <laughs>
Hepsi geçti.
Tabii pürenin dokunması geçti mi yani?
Hepsi geçti.
Yaşasın!
Ay yaşasın.
Yaşasın, hepsi geçti, hepsi, hepsi.
<laughs> Yaşasın. Hey. Ay yaşasın.
Yaşasın! <laughs>
<laughs> Hepsi geçti. Hepsi geçti.
Hepsi geçti.
Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı. Teletabilerin veda zamanı.
Hayır.
Hayır.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Laa-Laa.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın. Be.
Bö.
Be.
Bö.
Hayır.
Hayır.
Güle güle Tinky Winky.
Hoşça kalın.
Güle güle Dipsy.
Hoşça kalın.
Güle güle Laa-Laa.
Hoşça kalın.
Güle güle Po.
Hoşça kalın.
Batarken güneş ardında tepelerin, geldi veda zamanı teletabilerin.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.